Da üretiliyor. Bu yeni ürün gelecekte hazır kahvenin yerini almaya aday.
Doğada kendiliğinden yetişen bir meyve keçiboynuzu. Zeka ve kemik gelişiminin yanı sıra bazı özellikleriyle insan sağlığına olumlu katkıları var. Piyasada pekmezi ve nektarı bulunan keçi boynuzunun artık unu da üretiliyor. Sıcak suya karıştırılarak içilen bu un, tadı ve görüntüsüyle hazır kahvelerinin yerini almaya aday.
Tadı güzel, hazır kahvelere benziyor, andırıyor. İçmeye değer bence.
Bu içecek hem değişik, hem farklı, hem hazır kahveler gibi. Herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel tadı var.
Üretilirken hiçbir katkı maddesi kullanılmayan keçiboynuzu kahvesine şu sıralar en çok talep yurt dışından geliyor.
Geçtiğimiz dönemde İngiltere ve Amerika'ya ihracatımız oldu. Meyve anlamında Arap ülkelerine, yani işlenmemiş olaraktan, ham meyve olaraktan Arap ülkelerinden talepler var.
Keçiboynuzu kahvesi şişesinden ambalajına, etiketine kadar tüketilmeyi bekleyen yepyeni bir ürün.
Sevgili seyirciler, organ